Değil mi?
Dişiyi kaldır. Beyazın yanındaki. Ha o yan kaldır işte o siyahın arkasına ya.
O zaman şemsiyeyi alayım dur. Ya da çubuğu ver.
Hepsini değil ya, bir tek onu kaldır.
Onu nasıl kaldırayım?
Tamam o kalkar, sen şeyin üstüne git. Ha o mavi ha. Ha. Ha o. Ha. Yok, gitmeye niyeti yok. Aşağı boşuna beklemiyor. Ben boşuna demiyorum. Aşağı.
Paşa paşa.
Onu eline tutup yukarı atmak lazım.
Evet.
Ama o şeyi erkeğe kaldırma da.
Hangi erkek?
Hastalıktan çıkar.
O tarafta değil mi?
Daha daha.
Tamam.
Ha, onu da kaldırdı.
Onu kaldırmadım ki ben ya.
Onu kaldırdı.
Hayır, onu kaldırmadım. Öbürlerini kaldırdım.
Tamam paşa dursun.
Paşa nerede?
O da kalktı ya.
Onu kaldırmadım ki ben, öbürler kalkınca o da kalktı.
Hepsini kaldırdım. Bu erkeğin
Paşa nereye gidiyorsun? Aha.
uçmasını istemiyor. Ha bu da kalktı. Lan mayalı kuşlar ya.
İyi de kendisi kalkıyor, uçmak istiyor demek ki hayvanlar ya.
Sonra bana diyecekler senden kuşçu olmaz, mayalı kuş uçur.
Ama kendi kalktı
Ha çarp çarp. Çarp gerizekalı.
ben kaldırmadım onu.
Mal ya bu erkek. Ama uçuyor.
Evet, uçmak istiyor.
Bak. Dişinin sevdasına yabancı uçmaya başladı.
Evet. İşte kanatlar güçleniyor ya her gün böyle kalkarsa.
Ha gel.
Hangisi geldi?
Ha başka hangisi gelir ki? Bak hedefin ortasına geldi. Ya o dişi kalkmasaydı iyiydi ya.
Bu hangisi bu?
O nereye gidiyor yine? Ha bak. Bir tutturamıyor bu kuş ya. Hedefi. Yok ya bu dişiyi göndereceğim. Beyazı da göndereceğim bunu da. Bu miski dişiyle üçünü, gerekirse dördünü göndereceğim.
Biri daha indi. Teker teker iniyorlar.
Ya erkek uçmasaydı iyiydi ya.
Ya ben onu kaldırmadım ki.
Dişi bu sefer tez indi.
Aferin şeye indi bak tam. Hedefe indi. Martılar görüyor musun? Hemen geldiler bak kuşlar uçmaya başlayınca.
Ya amına eşek kuşları.
Hani nerede o şey?
Ha erkek burada ya.
Ha geldi de herhalde bu.
Baksana martılara ya.
Evet kuşlar uçunca geliyorlar hemen ya.
Şunlara bak. Ya bu kuş niye uçtu ya?
Oğlum in hadi, ben seni uçurmadım. Sen hastasın gel.
Yok daha var. Kuşta daha sıkıntı var.
Ya tam şey yapamadı ama iyi çok şükür yani.
Var var sıkıntı var daha.
Şu siyah da iyi oldu ya. İlaç iyi geldi.
Ha daha bir tane sava daha Feri.
Hangisi o?
Daha köyden gelen.
Uçuyor mu o?
Vallahi.
Ben de hepsini indi sandım. Aferin kızım benim.
Köyden gelen havada.
Ağzını yerim ben senin.
O teke düşmüş artık.
Evet. Tek uçuyor.
Nere? Onun olmadığı belli olur. O teke düşmüş artık.
Evet tek uçar.
Bak.
Bak attı taklasını.
Oo kafayı kaldırıyor.
Aferin benim güzel kızıma.
Tamam daha.
Aferin güzel kızım benim.
Teke düşmüş.
Nereye gitti ki o?
Yok ya Haydar kötü kuş beslemiyor ya.
Haydar abiye de selam olsun buradan.
Bak gördün mü? Maşallah.
Aferin maşallah kızıma.
Maşallah sana.
Maşallah sübhanallah kızıma.
Bunun ayarında ben kuş bulmam lazım. Bu erkek de onu şey diyor. Bu daha çok uzun çekecek. Nerede oynuyor?
Aa, orada.
Hadi ya.
Çamın üstünde. Şeyin dişisi değil mi hasta olanın bizim?
Ha.
Tamam ikisi de aynı şeyde işte.
Haydar'ın verdiği dişi. Yok o daha uzun çekecek.
Tamam. Hangisi?
Bu. Havada hasta olan erkek bu kadar uzun çekmez.
Tamam o işte şey iyi olsun da tamamen iyi olsun, onlar eşli olarak çok güzel uçarlar.
Bunu artık tek uçuracağım.
Eşli olarak çok güzel uçar onlar.
Bir yavruya şey etsin. Yavru yumurta görsün.
Bak orada oynuyor.
Bu bunun iki katına çıkacak.
Evet.
Oyun şeyi.
<laughs> Yağmurdan telefonu şey yapamıyorum, yağmur değmesin diye.
Telefonun ucunda çaresiz kalmışım.
Aferin kızıma benim. Ay ağaç geldi ya taklalarına.
Yok şey diyor kuş artık ya.
Hı?
Kuş kendini belli etmeye başlamış. Ben bununla kutuya bile girerim.
Ay. Şöyle iyice tutayım da telefonu bir tutamadım ya.
Vallahi paşa boyuna işin gücün çiftleşmek ha. Vallahi işin gücün çiftleşmek. Eğer onlardan güzel yavru vermesen o dişiden var ya. Senin kanatlarının makası yok.
Nerede uçuyor? Ha geldi.
Ya bu martılar kuş koçu niye geliyor?
Hiç bilmiyorum. Aa,
Nerede?
dünkü uçak çok büyüktü ya.
Aynen kuş beslemez ya. Şuna bak kapatmıyor. Böyle kapatınca mermi gibi gidecek işte yukarı. Öyle olacak. Bu öyle olacak.
Aha yağmur.
Bak gitti orada oynuyor.
Yağmur şey yaptı ya, bak puslandı. Bir taraf puslu çekmeye başladı.
Gitti orada oynuyor.
Yağmur düştü.
Ha, çoğalmaya başladı. Bunlar en az 2 saat uçuyor.
Evet bayağı uzun uçar da yağmur damlası düştü telefona. Yarım çekiyor ya.
İnsin de.
Bir acayip oldu. Tüh. Silemeyeceğim de şimdi. Böyle bir tuhaf oldu ya. Nereden düştü bu yağmur damlası ya? Puslu gibi oldu. Neyse şu şey şemsiyeyi tut da yağmur damlasını sileyim. Bir acayip durdurdu. Nasıl sileceğim de bilmiyorum dostlar. Yağmur damlası düştü. Heh.
Şöyle şey. Sen kaldırdın değil mi? Niye şey diyor?
Sildim yağmur damlasını.
Niye şey yapıyor? Ben senin kalkmanı istiyor.
Hangisini?
Cici baş dişini.
Kaldırayım.
Kalkmıyor. İnat ediyor. İnat ediyor. Yani yumurtası yiyorsa kalkması lazım.
Belki yumurtası vardır. Abi, bak takla atıyor da yağmurdan telefonu kaldıramıyorum ki. Hala yağmur damlasının şeyi var üstünde.
Yumurta mı olur diyeceğim de. Yumurtası da yok. Geldi mi o dişi?
Yok gelmedi, uçuyor herhalde. Nerede ki göremiyorum ben. Tabii uçuyor bak da orada. Uçuyor uçuyor. Şöyle şemsiyeyi tutunca da şey yapamıyor ki, kaldıramıyorum yukarı şemsiyeyi şeyin.
Ben kaldırdım kuşu.
Tam sen onu kaldırdın da ben telefonu kaldıramıyorum. Yağmur damlası düştü demin, karanlık oldurdu.
Aynen o zaman şey oldu.
Şöyle şemsiyeyi uzatayım ama.
Uçsun feri kaçıracak.
Evet aha orada takla atıyor.
Yumurtlayana kadar uçtu. Bak geldi. Hemen inecek. Heh.
Bunun maşallahı var ya. Bu Ferik var ya çok süper olacak. Ha geldi. Bir geldi mi? Ha Ferik halen uçmayı istiyor ya.
Takla atarak in kızım. Aferin. Ha?
Ferik uçmayı istiyor halen. Kuş işte kanatları kuvvetli, Haydar her zaman öyle diyor. Omuzları kuvvetli olacak kuşun.
Evet. De nerede?
Adam yıllarını vermiş, 50 yaşını geçmiş.
Ha orada uçuyor.
Tabi adam biliyor artık kuşun ne olduğunu. Bizim gibi.
Hala yağmur damlası kırmızı gösterdi ya, tam gitmedi.
Ben 50 yaşıma geldim daha halen iyi kuşu halen şey demedim.
İnşallah içine çekmez suyu. Kuş nerede? Ben de bu taraftan bekliyorum onu. Orada takla atıyor, ağaçların şeyine denk geliyor ya.
Ama kuşu şey demedim. Onları gösterdim ya.
Evet, iyi olurdu. Nereye gitti, kaybetti.
Ha geri taraftan geliyor. Ha tepende.
Tepemde mi? Ay.
Daha.
<laughs> Tepemden çekemem, yağmur şey yapıyor. Telefonun dengesi bozuluyor o zaman, çekmesi bozuluyor. Evet dostlar, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Daha bizim kuş büyük bir ihtimalle uçacak herhalde.
Gel kızım gel. Gel kızım gel.
O yüzden şey yapmayacağım, telefonu kaldıramıyorum yukarı. Rengi bir acayip oldu telefon. Değişik gösteriyor.
Ha, gördün mü? Vurdu muydu?
Uçuyor değil mi hala?
Hala uçuyor, nefesleniyor.
İnecek. Aferin kızıma benim.
Aferin kız.
Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.
Vallahi eline sağlık.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.